20
21, 22 Tersine Dünya sizlerle.
Kasım'da. Ne yapıyoruz Anıl Hocam?
Abi numara.
Sensin numara.
Size numara çekiyorum.
Abicim inanılmaz bir şekilde çalışıyoruz. Lütfen Hocam 45.
Ver ver ver. Sen de.
Kütahya.
45.
Sezer. Ne haber?
Sağ olun, çok teşekkürler. Birazdan işlemlere devam ediyoruz.
Sezer. Ne haber?
Sağ olun, teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Sezer, ne haber?
Çok teşekkürler. İyiyim valla, ne yapalım, her şey bildiğiniz gibi.
Elme basma tulumba gibi bu ya.
Evet. Irmak nasıl oldun?
Ben sizle konuşmuyorum hocam.
Niye? Bak sonsuza kadar kalacak bu video. Niye konuşmuyorsun? Çabuk açıkla.
Akşam yazmışsınız. Akşam yazmışsınız ki dostlarla geldim.
O değil. O anlayan anladı. Komple orayı ayırıyorum ben. Hiç fark etmiyor.
Kırıldım. Kırıldığımı kayıt altına alır mısınız lütfen?
Aldı zaten.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne halin varsa göster. Ne haber? Heyecanlı mıyız?
Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Bugün ne var? Ne var bugün?
Tiyatro var.
İlk günümüz değil mi?
Evet, Tersine Dünya'da ilk günümüz arkadaşlar. Bugün, yarın ve pazartesi hepinizi bekliyoruz. <laughs> Numaralar.
Ha, ne numara yapıyorsun?
Seyircilerimiz rahat otursunlar.
O kadar.
Çalışmalar var. 3. Erzincan, daha doğrusu 3. Uluslararası Erzincan Kısa Film Festivali ile ilgili.
Seninki ne biliyor musun? Sınava girmeden önce hemen 5 dakika önce açıp kitabı kontrol etmek gibi bir şey.
Evet, kesinlikle şu anda onu yapıyorum.
Hiçbir işe yaramıyor şu anda yaptığın.
Evet, kesinlikle ama olacak.
Evet, burada dilencilerimiz var. Dileniyoruz.
Hocam ben sanatçı olduğumu düşünmüştüm.
Efendim?
Ben sanatçıydım.
Perde arkasında hepimiz gibi bir insansın.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Hayatın acı gerçekleri.
Komutanım çok yardımcı oldunuz. Komutanım diyor ya.
Kardeşim komutanım yok. Ne var? Ahiretliyim. Ahiretliyim diyeceksin. Ahiretliyim. Olur Süleyman de ahiretliyim de. Hadi bakayım sen çalış. Aferin.
Arkamdan mı konuşuluyor acaba?
Ahmet.
Biz Ahmet dedi abicim de kim olduğunu anlayamadım. İnşallah arkamdan iyi şeyler söylüyorlardır.
Ümmet abi. Kaç oldu?
Zengin olacağız mı? Kaçtasınız? Tamam.
Evet. Erdinç Bey bir röportaj yapabilir miyiz Erdinç?
Şu anda çok yoğunum. Sahne hazırlıkları devam ediyor.
Çok az, Show TV, ATV hangisi işinize gelirse BBC.
Yetiştirmemiz gereken.
Geçen gün bir bayanla yakalamışlar sizi. <laughs> Bu konuda ne diyorsunuz?
Asıl geldi, evet. Sorumlusu da geldi.
Hayır, Bu bayan bayan değil.
Öyle bir şey yok. İftira bunların hepsi. Önümü kesmek için yapılan, planlanan şeyler, kesinlikle öyle bir şey yok.
Peki bundan
Hepsi planlanmış şeyler.
Havaya gideceğini söyleniyor, doğru mu?
Düşünüyoruz böyle bir şeyler. Şu oyunumuz bitsin. Yeni turnelere falan çıkacağız gibi geliyor.
Kimle gideceksiniz?
Tabii ki karımla.
Hayır, bence cenaze levazımatıyla.
İmkansız. Rezil oluruz. Biz istesek de yapamayız. Devletin parası o kadar da sahipsiz ki. Bu memleket kendi otomobilini yapacak. Adam dediğin sahte olur, başka boşver. Bu işin zor olması başka, imkansız olması başka.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimiş.
Bir saniye, şuradakilerden bir tanesi. Şurada herhalde
Ne kadar sevinmiştim çay getirdiniz.
Şeyle İpek'le değiştiriver.
Nerede?
Evet, şeyde erkek lisesi var ya. Onun aşağısında işte, aşağı çarşı Toki. Tamam. Hadi.
Ne olmuş Mutlu?
Taş olmuş taş.
Ekmek mi?
Paylaşayım dedi.
Önce kadınlar sokak mı bakkal mı?
Nimet.
Neyi konuşuyoruz?
Sen çıkar çoraplarını çek.
Deneyeceğiz böyle, belki açık kalmaz diye.
Evet, ben orayı açıyorum, kapatıyorum.
Atamın üzerini kapattın, farkında mısın Selçuk? Atamın üzerini kapatıyorsun.
Ben kapatmam. Kuşbaşı, kuşbaşı.
Selçuk abi.
Olmaz geğirirsiniz.
Bardak var mı bardak?
Olmaz geğirirsiniz.
Boş şişe taşırız en azından ya.
Birazını azaltsak bir sıkıntı olur mu hocam?
Bilmem olur mu Irmak?
Çöpe mi dökeceksin?
Ay dökmeyelim ya, arkaya koyalım.
Hocanın hesabına yazıldı rahatlık.
Bir yanımda sandalye,
Bence midede daha kolay taşınır diye düşünüyorum. Ya sahnede geğirirsek?
Biri Anıl Hoca'nın hesabı mı dedi. Kabardı kabardı. Çekici nerede çekiç? Öbür tarafta.
Girişte, öbür girişte abi, girişte.
Abi şunu çakmam lazım yoksa bu dağılacak. Dağılırsa rezil olurum.
Öbür tarafta girişte.
Yani ikincisi var aslında.
Komşu komşu.
İkincisi de var da. Efendim komşu.
Camdan gördüm az önce. Leyla'yı karakola götürüyorlarmış. Haydar nasıl şikayetçi olmuş?
Aman Süleyman da burada o kadar salyası büyük ağladı bir de. Bir edepsiz karının peşinden karakola mı gitti?
Ya. Bu bütün...
Yok. Kendim için yapıyorum bunu bak canım. Emel abla.
Onlar devrilir ki taşırken.
Şu perde açık mı şurası?
Neresi açık?
Ozan'la mı konuşuyorsun Sıla?
Evet.
Allah Allah.
Ulaşmaya çalışıyorum hocam.
Oyunun başlıyor. Ay çılgın.
Hocam telefonu açmıyor şu anda. Çok zor durumdayım.
Moralini yüksek tut. Geliyordur belki oyun.
Hocam yolda değil, köyde.
Köyde. Oo, sen iyice uzaklaştın. Kesin geliyor o zaman.
Başka kızlarla.
Başka neyle kesin o zaman. Porno güzel kızlarla.
Sen değil mi? Peki. Arkadaşlar sesi azaltıyoruz. Kulis sesi azalsın lütfen.
Bir daha neymiş?
Erzincan'daki Erzincan'daki oyunculuk günlerinden 2021.
Ben yerden süpürgeyi alıyorum. Çünkü süpürgeyi nerede almam lazım?
Akşam akşam güldürdün beni ya.
Ondan sonra ne var be çocuğum ne var diyor. Ondan sonra diyorum ya komşum kusura bakma. Şöyle de bir ağız tadıyla iki lafın belini kırmıyor mu böyle dedikodu da yaptırmıyorlar ya dedim.
Evet.
Sonra yeni bir replik ekleyebilirim burada.
Herkes birbirini çekiyor. Aa, çok parlamış.
Ağaç oldu.
Olmuyor mu ya? Abla geç solumuza. Abla solumuza geç.
Hocam Emel Hoca burada mı ya?
Ha?
Emel Hoca burada mı? Ona bir eleştiri şey yapayım.
Ha, arkada.
Geçeyim mi?
Gel gel. Sen yine girdin mi?
Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya. Ben dağıttım evini sen.